Bunları iz tutmayacak.
Biz adama cerrah diyorduk, içinden kırk yıllık ağaç çıktı değil mi?
Benim kızımın babası kim biliyor musun?
Gelmeyecek misin? Bir şey söyle ne olur.
Gelemem. Ama sen burada benimle kalabilirsin. Babamı sen mi öldürdün lan?
Halef yeni bölümüyle Perşembe.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Halef, Köklerin Çağrısı, yeni bir dizi, yeni başlayan bir dizi arkadaşlar. Yani yeni başlaması, ilk sezon olması, daha ilk bölümleri olması açıkçası hepimizi ekranlara kilitledi diyebilirim, değil mi arkadaşlar? Siz de bu diziyi gerçekten sevdiyseniz, izliyorsanız arkadaşlar, o zaman videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenin ki bilelim ki siz de sevdiğinizi. Arkadaşlar bir de insanlık namına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.